Bismillah. Yahuda devleti ile İsrail devleti gerçi birbirine kıskanırlar, daima birbirinin aleyhine bulunurlar idi. Lakin karındaş oğulları demek olduklarından İsrail devletinin o vecihle munkariz ve bunca Beni İsrail esiri olması Yahuda devletine pek ziyade tesir eyledi. Hatta o vakit Kuds-ü Şerif'te bir berhayat bulunan Hazreti Eş'iya aleyhisselam Asurlulara beddua etti. Hayatta bulunan peygamber Eş'iya aleyhisselam ne kadar birbirleriyle kavgalı olsalar da yine onların zor durumda kalması hoşuna gitmedi. Beddua etti Asurlu devletine. Asurlular devleti ise İsrail devletini mahvettikten sonra Yahuda devletine göz dikti. Ve arası çok geçmeyip Kuds-ü Şerif üzerine bir ordu gönderdi. Lakin Hazreti Eş'iya aleyhisselam Asuriye askerinin min tarafillah, Allah tarafından münhezim olacağını evvelce haber verdi. Siz hiç korkmayın. Onlar geliyorlarsa gelsinler. Biz elimizi kılımızı kıpırdatmayacağız. Allah Celle Celaluhu onları helak edecek diye insanlara haber verdi. Filvaki Asuriye ordusunda hastalık zuhur ile külliyetli asker telef oldu. Çoğunluğu, askerin çoğu telef oldu diyor. Bir salgın çıktı. Ninova Meliki meyus olarak, Ninova'nın kralı umutsuzca Ninova'ya avdet etti, geri döndü. Ve bu suretle Yahuda devleti kurtuldu. Lakin Beni İsrail ondan sonra yine yolsuz hareketlere başladı ve Hazreti Eşiya'nın o peygamberlerinin nasihatlerini dinlemediler. Nihayet o zat-ı şerif şehit eylediler. Peygamberlerini öldürmüşler maazallah. Hazkiya'nın vefatında yerine geçen oğlu halka zulüm ve taaddi eder oldu. Ve envai maasi ve fisk, yani velhasıl yine yoldan çıktılar. O vakit devleti Asuriye o gaddar olan Melik'in üzerine musallat oldu ve onu tutup bir müddet hapisten sonra bir miktar vergi vermek üzere yine Yahuda Melik'i nasp ederek Kuds-ü Şerif'e gönderdi. Onu yine oraya kral yapmış. Sonra Beni İsrail yine azıttılar. Dini hükümleri bir tarafa attılar ve Allah'ın emrini nehyini unuttular. İşte o vakit Kuds-ü Şerif'te Hazreti ERMİYA aleyhisselam Beni İsrail'e meb'us oldu, gönderildi. Ve Tevrat-ı Şerif'i meydana koydu. Dini hükümleri icra etmeye başladı. Yani İsrailoğullarının hali hep böyle. Azıttılar. Başlarına bir bela geldi. Sonra biraz düzeldiler. Allah peygamber gönderdi onlara. Yine düzeldiler.
O esnada, bu da tabi bize bir örnek yani. Biz de azıttığımız zaman biz de Allah aynısını yapacak, başka türlü yapmayacak. O esnada devleti Asuriye şark tarafına hareket etti. Zafer yap olamadı. Zafer kazamadı. Ba'do sonra garbe, batıya teveccüh ederek Kuds-ü Şerif üzerine hücum eyledi. Lakin bir Yahudi kızı ordu ser askerini, ordu baş komutanını çadırı içinde telef eyledi, öldürdü. Bu cihetle Asuriye askeri bozuldu ve Yahuda devleti halas buldu, kurtuldu. Ama devleti Asuriye bu bozgunluğun uğursuzluğundan kurtulamadı. Zira o bozgunluk üzerine Asuriye tebaasından olan birçok kavimler isyan eyledi, bölünmüş. Ninova'nın bir tarafa hükmü geçmez oldu ve Babil valisi kuvvetli bulunmakla bir hükümdar mustakil mertebesine geldi. Aynı Sovyetler Birliği nasıl dağıldıysa onlar da dağılmışlar. Kendi ayrı ayrı devletler. Sonra Medyen hükümetiyle Babil valisi Ninova aleyhine ittifak ettiler ve Babil valisinin oğlu ve ser askeri komutanı olan Buhtu Nasar meşhurdur bu tarihte. Bir büyük ordu ile gitti ve Medyen asakiriyle birlikte Ninova'yı muhasara eyledi, kuşattı. Nihayet galebe eylediler. Ninova şehrini yaktılar, yıktılar, yok ettiler. O esnada Buhtu Nasar'ın pederi babası vefat eylemiş olduğundan Babil'e döndüğünde tahtı saltanata cülûs eylemiştir. Yani kral oldu Buhtu Nasar. Bu suretle devleti Asuriye bütün bütün inkıraz buldu. Tamamen tarihten silindi. Ve onun yerine iki devlet kaim oldu. Biri Medyen devletidir ki şimdi İran dediğimiz yerler onda kaldı. Diğeri Kildani devletidir ki Asuriye devletinin batı tarafı onun hissesine düştü. Ve Babil şehri ona başkent oldu. Babil şehri bu vecihle tekrar başkent olduktan sonra Buhtu Nasar onu büyüttü. Birçok ebniye-i aliye, büyük binalar ve istihkamat-ı cesime ile, büyük yapılar ile tezyin ve imareti süsledi. Hz. Musa'nın vefatından Buhtu Nasar'ın kral olmasına kaç yıl geçmiş olduğu ihtilaflı bir meseledir. Fakat tarihçiler arasında meşhur ve muteber olan rivayete göre 979 senedir. Buhtu Nasar ile, yani hemen hemen 1000 sene Buhtu Nasar ile Musa Aleyhisselam arasında geçen zaman 1000 sene. Fatiha.